Merhaba arkadaşlar, Sinem'in Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size aldığım günlük sütten, paket süt değil arkadaşlar, günlük taze organik sütten sizlere nasıl ev yapımı peynir yapılır arkadaşlar, kahvaltılarınıza çok güzel peynirler nasıl yapılır sizlere yeni bir tarifle geldim arkadaşlar. Şöyle bir kase dolusu, bakın şöyle yoğurdum var. Bu da yine evde mayaladığım organik yoğurdum arkadaşlar. 3 tane yumurtam var. Şöyle 3 tane yumurta kırıyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle yavaş yavaş yumurtalarımı çırpacağım arkadaşlar. Yoğurtla yumurtamı çırpıyorum. Arkadaşlar kahvaltılık çok güzel, süper peynirler oluyor. Ben de hepinize tavsiye ediyorum. Bu yöntemi öğrendikten sonra içine dereotu, susam, fıstık, istediğiniz çeşitli peynirlerden katıp yapabilirsiniz. Susam arkadaşlar, dövülmüş susamla yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir kase dolusu yoğurt ve 3 tane yumurtayla arkadaşlar başladık. Hemen içine bir tatlı kaşığı arkadaşlar karbonat koyuyoruz. İçine damak tadınıza bağlı bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Arkadaşlar çökeleğimiz var. Çökeleğin tadına bakın. Kullanacağınız çökeleğin tuzu ne miktarda? Benimki çok tuzlu değil. İçine biraz daha şöyle tuz katabilirim. Tuz sizin damak tadınıza kalmış arkadaşlar. Ona göre tuz atabilirsiniz. İçine şöyle arkadaşlar 2-3 tane de şöyle kesme şeker koydum arkadaşlar ve içine 1 kilo çökelek koyuyorum. İsterseniz siz çökeleğinizi evde de yapabilirsiniz. Benimki yine organik çökelek, dışarıdan aldım ama organik çökelek arkadaşlar. 1 kilo çökeleğimizi koyduk. Bir taraftan da 1 litre sütümüz var arkadaşlar. Altını açtım. Sütüm kaynamak üzere ve bunu şimdi blenderdan geçireceğim arkadaşlar. Blenderdan geçirip bunu güzel bir blenderla güzel çekeceğim. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bakın blender'a çektim. Bir taraftan da sütüm kaynadı. Altını kıstım arkadaşlar. Şöyle hemen blenderımı temizliyorum. Şöyle. Daha da güzel kıvam almasını istiyorsanız daha da fazla çekebilirsiniz. Benim şu anda robotum bu mikserim, blenderım pardon, çok da kuvvetli olmadığı için arkadaşlar çok fazla çekmedim. Şöyle hemen alıyorum bu tarafa arkadaşlar. Bakın şöyle bir kıvam aldı. Şimdi altını kıstım. Sütümün içine bunu yavaş yavaş ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle sütüme ekliyorum. Evet. Arkadaşlar bakın yavaş yavaş karıştırıyorum şimdi. Şöyle. Şimdi biraz ocağımızın altını açıyoruz. Çünkü yumurtamız, çökeleğimiz soğuktu. Bu sütün tekrar kaynamasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz da içine şöyle güzel sirke koyuyoruz. Biraz daha şöyle bakın kesilmesini bekliyorum. Şöyle kesildikten sonra bir süzgeç yardımıyla arkadaşlar, bez bir süzgeç yardımıyla peynirimi süzeceğim.
Evet. Evet arkadaşlar, dibine biriken suyu süzdüm. Şimdi böyle süzmeye bırakacağım. Soğuduktan sonra içine de biraz tereyağı katıp peynirimi güzel bir kaba yerleştirip afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir süre bekliyoruz arkadaşlar. Bunun suyu tamamen dibine gidene kadar. Evet arkadaşlar, şimdi demlematiğim vardı. Ben bunu demlematik olarak dikmiştim. Size tekrar yine söylemiştim arkadaşlar. Onun lastiğini çekip şöyle arkadaşlar ben çeşmeye asacağım. Şöyle suyu süzüldükten sonra tekrar sizlere döneceğim arkadaşlar.
Dikmek isteyen arkadaşlar için çok kullanışlı arkadaşlar. Yoğurt mayalamak için, hamur mayalamak için bakın çökelek veya süzme yoğurt da yapabilirsiniz. Şöyle lastiğini tamamen çekiyorsunuz. Büzüşüyor zaten. Çekip böyle bir yere astığınız zaman şöyle çok kolay işinizi görüyor arkadaşlar. Evet, bunu süzdükten sonra tekrar sizlere dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben peynirimi süzdüm. Bakın bu süzgeçten aşağıya damlayan peynir suyu arkadaşlar. Ben bunu dökmüyorum. Bunu dolaba kaldıracağım. Ekmek hamuru yaptığım zaman içinde kullanacağım arkadaşlar. Siz de kullanmak isterseniz arkadaşlar süzgecinizin altına bir kabı koyup onu toplayabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi zaten altına süzülüyor. Peyniriniz süzgecinizin içinde kalıyor arkadaşlar. Bunu da dediğim gibi poğaçalarınızda, ekmeklerinizde, hamur işlerinizde arkadaşlar kullanabilirsiniz. Bu peynir altı suyu arkadaşlar tüm yiyeceklerin içine, zaten paketlenmiş yiyeceklerin içine, ambalajlı gıdaların içinde bulunan peynir altı suyu sizler de organik kullanabilirsiniz. Sakın bunu dökmeyin arkadaşlar. Şimdi sizlere peynirimizin devamını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel peynirimiz oldu. Hemen şöyle süzgeçimden çıkarıyorum. Şöyle. Arkadaşlar ben bunun içine tereyağı koyacağım. Şöyle bir 80 gram tereyağı koyabilirsiniz. Yalnız ben biraz daha fazla koyacağım tereyağını arkadaşlar. 80 gram veya 100 gram tereyağı. Bu yaptığımız 1 litrelik süt ve 1 litrelik çökelek için, peynir için 80 gram yeterli arkadaşlar. Ama ben biraz daha fazla koyacağım. Çünkü tereyağlı olsun, daha lezzetli olsun istiyorum. Onun için şöyle hala peynirim sıcak arkadaşlar, içine tereyağımı koydum ve bu tereyağımı içinde bakın karıştıracağım ve kıvam olarak arkadaşlar şöyle çok güzel peynir kıvamı alana kadar şöyle kaşığımı ezeceğim. İsterseniz blenderdan da geçirebilirsiniz. Arkadaşlar bu etapta yağınızı peynirinizin içine kattıktan sonra içine ne seviyorsanız, susam seviyorsanız arkadaşlar, dereotu seviyorsanız, fıstık seviyorsanız veya fındık, ceviz, istediğiniz her türlü peyniri şu anda böyle içine koyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ben şimdi karıştırıyorum. Tekrar sizlere dönüyorum arkadaşlar.
Evet Sinem'in güzel takipçileri. Bakın peynirimi tereyağımı karıştırdım. Karıştırdıktan sonra arkadaşlar biraz el blenderıyla çekebilirsiniz. Bakın ben biraz çektim. Şöyle tereyağı içinde iyice karışsın diye bunu çektim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar içine şöyle hemen içinden alıyorum. Şöyle plastik bir dondurma kutum var. Plastik kullanmamdaki amaç peyniri daha rahat çıkarabilmek için arkadaşlar. Çünkü şimdi hemen buzluğa atacağım, donduracağım biraz buzlukta. Tam donmayacak aslında. Birkaç saat bekletin arkadaşlar. Tam donmadan böyle tamamen peynir kıvamını aldığı zaman çıkarıyorum arkadaşlar. Sizin için 3 saat falan yeter arkadaşlar. Ben şimdi saat tutacağım. Kaç saat olduğunu da peynirimi en son keserken yine sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu kaç kiloluk bir, bakalım, bu 2 kiloluk arkadaşlar. 2 kiloluk bir dondurma kutusu. Evet, yarıyı geçti. Peynirimiz şöyle. Tabii ki dondurma hafif. Bu daha ağır. Bakın şöyle üzerini düzeltip kapağını kapatıp buzlukta birkaç saat dinlendireceğim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, peynirim 3 saat, bakın 3 saat buzdolabının buzluk kısmında kaldı. Şöyle arkadaşlar biraz şöyle oynatıyoruz peynirimizi. Şöyle içinden çıksın diye şöyle yapıyorum. Hemen şöyle kapatıyorum. Evet. Peynirim kolaylıkla çıktı. Şimdi kesim işlemlerine başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel bir peynir oldu. Şöyle keserken göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar.
Çok güzel bir peynir. Evet. Şöyle keseyim. O kadar güzel oldu ki. Bakın. Mis gibi peynirler meydana geldi. Çok da kolay. Bakın arkadaşlar. Evet. Mis gibi peynirler. Şöyle bir dilim daha keseyim arkadaşlar. Göstermek için sizlere. Lezzeti de bir o kadar güzel arkadaşlar. Kanalıma geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomu izlemek için mutlaka bildirim butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşça kalınız, sağlıklı günlerde kalınız.